Arkadaşlar, bugün sizlerle merhaba oynayacağız. Tabii ki ben Adetta'yı oynayamadığım için Roger alacağım. Roger'ı iyi oynardım önceden. Artık oyn yine iyi oynarım da artık oynamıyorum. Şunu, oha lan, bunun skinleri çok güzel. Vay. Ama işte orman yapamayacağımız için aynı hasar olarak değiştirelim. Şunu da infaz alalım. Ve canlandır daha iyi. Canlandırmasam ya. Taş da olabilir, bilmiyorum. Şu an canlandıralım, hadi bakalım. Şu ikinci skill ne işe yarıyor bunun kurt adama dönüştüğünde ya. Öf. İlk başlarda normal son olarak almamız lazım. Biraz sonlara doğru kurt adam modunda daha fazla. Abi şu Balmontlar çok iyi ya. Balmont oğlum, karşı taraf de bizim. Kara- karşıya gelen bak, bize gelen bakalım. Keşke özel hakkımı kullansaydım günlük. Büyük ihtimalle kazanmazsam bu videoyu yüklemeyeceğim ama olsun. Çünkü yani çok da skill'liğimin kayıtlarını görmenizi istemiyorum. Direkt uzun zamandır da kulüp atmadım bu arada. Hiç bok hatırlamıyorum. Kimi mal. Tek bildiğim artık kimi mal. Aldılar onu. Balmond oynamayı biliyor abi cidden. Abi şu Nana'ya oynamamız. Aha, pasifini kullanmış mı? Şuradan şunu bir kullanalım. Biraz orman mı yapsak canına? Hop hadi bakayım. Ya amık veled ya. Bok parçasını attı.
Al agam al. Bana kaldı neyse. Good. Gel canlandır atayım. Lan kim çaldı lan? Can yenileyelim az. Lan. Bana mı kaldı? Yine bana kaldı. Ulti açtı. Hacı Ranger. Öldün Ranger. Nasıl öldüremedim ki ya? Aa bu şey ya kopya ve manam bitti. Sıçtık. Manam yok. Manam yok ya. Bir tık orman. Alucard'ı ben de alabilirdim. An Bu yakında biri olduğunda oluyor değil mi ya Canaz? Galiba öyleydi. Kanka sen de çöpsün, haberin olsun neyse. Ben de normalde Alucard oynuyorum şey olarak. Ormancı olarak. Kim çaldı lan? Anam. Anan ölüyorum galiba. Allah'ım sana gidiyorum. Neyse eşya alalım. Anan tacı umutsuzluk mu aldım, ciddi misin? Mana yenilendi en azından, güzel. Bir de kurt şeyi daha hızlı koşuyor, haberiniz olsun.
Biraz orman altınımız olsun. Abi en gıcık ulti bu arada Vexan'ın. Tam çok az canla kesmişsindir adamı. Adam ultisi gelip seni öldürür. Lan ne ara gitti bu? Sen de boş yapma ya amına koyayım ya. Sonunda yıkıldı kule. Çaldım mı çalamadım be yazık. Yazık bana. <laughs> Niye bu aklıma geldi şimdi? Allah'ım. Karşı taraf mızmızlanıyor. Kuleyi açtım. Hehe. Şimdi yaprağı yediniz. Canım yok. Abi nasıl o bende kalmaz? Nasıl kalmaz? Nasıl kalmaz? Ona skill atma o kadar. Allah kahretmesin ya. Skill tutsaydı bendeydi o. Öldürürdüm ya. Üf. Koru beni, koru beni, koru beni. Oha manyak attı. Alucard'ı. Abi Ginger almasam vahşi olacaktı. Yazık lan. Üzüldüm şu an. Bam. Ee, ne yapayım ki ya şu an?
Ananı ya, ananı ya. <laughs> Çok iyi olurdu alsam, çok gülerdim. Abi alsam çok komik olurdu ya. Abi adam ama nasıl bastı valla. Boku bastı yani, nasıl kaçıyor. Bu arada ışınlanmam var değil mi lan benim? Unuttum ben. Kanka item olmasının sebebi oynayamam olmaz. Neyse. Ama cidden kötü oynuyor. Ananı sikeyim, iki tane aldım ya. Ben doğana kadar oyun bitecek ama. Müebbet yedim, müebbet yedim herhalde. Ah, sur verdiler. Abi niye sur veriyorsunuz? Güzel oyun oynuyor ya. <laughs> Kaç dakika olmuş? on dakika. Bir el daha kulübümüz vardır. Bir el daha kulüp vardır. Kesin Layla M V P bu arada. Bir bakayım. Tabii ki. İkinci da, da e, Balmond. Üçüncüsü benim. Abi bu arada Balmond da çok iyi karakter. Önceden tanktı. Çok iyi karakter. Herkes savaşçı çıkıyordu önceden tank diye. Şimdi abi savaşçıya çevirirler. Çok iyi karakter ama <laughs> ben oynayamıyorum. Bu arada güzel item çıkmışım ha. Üç tane pahalı item. Şunu niye aldım ki? Direkt maç gireyim. Başlayana kadar şu mandalya, madalya sandığı. Bir de altın alalım. <laughs> Kar- Çok iyi. Şu arkadaş. Çok iyi. P P. Oyuncu olması yarım saat sürdü. Şimdi de giriş yapmıyor. Allah'ım yarabbim ya. Resulallah. Bak son saniyede tıklayanlar var ya. Her zaman beni uyuz eder. Bu onlardan da değilmiş. Daha da uyuz etti. Ha. <laughs> Şu fotoğraf önceden benim arka planım diyor. Şey. Aa, bu çizim hali. Benim şeyim diyor. Has. Kardeş. Anın.
Şirin komutanı da şeyde almıştım ya, kalıcı. Şeyde neydi? Şu promosyon elmas etkinliğinden elmas aldık da on bir elmas mı ne? Onun sayesinde almıştım. Güzel skin ama. Seviyorum. Van Van da güzel karakter. Abi tank gelsek abi bu. Bu arada kulüpte Franco gelirse çok kötü oluyor. Cidden adam zaten bir kanca atıyor, zaten iş bit işim bitti. O kanca sana tutarsa işim bitti. Kulüp bundan önce video daha çekmiştim de o video kötü oldu. O yüzden klasik girmiştim. Franco almıştım da. Şimdi kulüp girdim. Arkadan gelen tak tok sesi de abi kumandanın şeyi. Kumandanın sesi. Canım sıkılınca öyle yapıyorum arası. Van Van cidden good. Abi o Gordon ultisi çok tehlikeli ya. Aklıma neden Magnum Double Double hıyarlı <laughs> geliyor. Double hıyarlı bademli. Ah, öldüm. Ölmedim. <laughs> Cana bak. Cana bak. Ee, Doğa rüzgarı güzel olur bu arada. Doğa rüzgarı çıkalım. Ne diyor yanına senin mızrak. Şunu al. Kış olduğunda kısa olduğundan rahat şey yapıyor. Ra- üç iki kill gayet iyi bu arada, gayet iyi. Hop. Tam kaçtığını zannediyordu. Yazık lan. Oğlum Granger'ların hiçbir oynamayı Granger oynamayı bilmiyor ya. As. Aga as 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 as. Ah be. Ah be. Bozulma tırpanı. Bu arada oyun sesi çok açık. Tamamdır. Hı. Şuradan doğa tırpanı. Bozulma tırpanı. Doğa, doğa rüzgarıyla bozulma tırpanını birleştirdim. Doğa tırpanı. Bayağı iyi. Nice. Cidden abi iki elinde crossbow var. Van Van güçlü. As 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 as. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Lan Facebook sen ne alaka? Aa, abi o şey ya, rüzgar kılıcı pek tehlikeli biraz. Ben doğa rüzgarı çıkmıştım. Ben doğa rüzgarını unuttum. Yarın da Minecraft mı gelse? Minecraft'ta sunucu açmayı öğrendim acaba. Sunucu nasıl açılır diye mi göstersem? Ama işte yaratıcı olmuyor. Olmazsa şey yapardım işte. Minecraft'ta sunucu açar, siz gelen arkalarla oynardık. Ben ulti açmam lazım abi. Ulti açarsam bitiyor her şey. Van Van zaten kırılgan bir reis. Aga çaldım. Yanlışlıkla çaldım. Ciddi misin? What the f- Çalamadık be. Abi çaldı ya.
O alev ateşi az vurmuyor ya. Ya ne yapıyorsun gerizekalı? Oha, yanlış yere ışınlandım. Yanlış yere ışınlandım ya. Ve doğa rüzgarını yine unuttum. Bayağı zeki bir insanım. Abi ses nasıl ölmedi? Bu maçı verdik galiba ya. Başlarda iyiydik. Benim ulti açmam lazım. Ultim çok vuruyor şu an. Yani yükseldim bayağı, eşya meşya aldım. Şu korkunç silah alsam falan yani. Aa, canavar. Canavar abisi fena. Karşının tankı ne? Karşıda tank yok. Reddedelim şimdilik. Niye bana fokus yaptım ya? Öleceğim yine. Ne öleceğim ya? Öl- ölmek üzereyim. <gasps> A- Ananın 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 ananın. Ay, bu maçı cidden verdik bu arada. Adamlar çok iyi oynuyor karşı. Les zaten boş ulti çekiyor. Bizim takım zaten hiç saldırmıyor ki abi. Takımda zaten şu beyin canı fazla olması lazım. Bizi savunması lazım da abi. Yok yani. Kötü. Ben daha iyi oynardım yani. Anın. Hay.
Çok vuruyor ya şey. Vale, Vale dedim adı. Aynen. Çok vuruyor. Cecilion da çok güç. Aa, yanlışlıkla bastım ben. Öldü. Abi şu Gord'la doğru kaldıysa alabiliriz onları bu arada. Cidden aldık onları. Altı kere ölmüşüz ya. Abi cidden adamın skillini uçtum. Vereceğim bu sefer ya. Adamlar çok güçlü. Abi o alev ateş gelip beni buluyor ya. Bu ne? Şu hasar azaltma çıkayım. Oyunun başından beri hiç kill alamadım ya. Başında üç kill aldık. Başka yok yani. Kaybedeceğiz bu arada. İki kuleyi de açtılar. Go iki zaten büyücüler deli hasar vuruyor. Takım çöp. Karşı bizim. Bok. Dalga geçiyorlar şimdi, saldırmıyorlar bile. Çok iyi kaçıyorum. Haha.
Da ciddi misin sen? Beni görmedi bile. Benim bu hayattaki şansım ne ya? Ne ya? Sakın. Gir gir gir. Gir. Bitti bu, bitirdik bu arada, kazandık galiba. Kazandık. Çok iyi oynadım böyle. Ne iyi oynadım derken ironi. Bayağı kötüydüm. Cidden çok kötüydüm. En altlarda olabilirim yani. dört kez sekiz ölüm falan olmam lazım yani. Çok kötü oynadım. Bronz almışım aynen. üç nokta altı ise şaşırmam. Yok, dört nokta dörtmüş. En kötü oynayan ben değilmişim en azından. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Daha bu videoyu yükleyeceğim. Yarın Minecraft videosu ne gelir, ne gelir hiç bilmiyorum. Hatta atar mıyım bilmiyorum. Görüşürüz.